Ben de kalmadım sana muhtacım. Sensiz aşkın eyleyim baş tacım. Oluyor mu? <laughs> Teşekkür ederim. Bana mı? Hmm. İzliyorsunuz mu? O zaman mua, buradan bir de şuradan. Mua. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz bu saatte? Sokağa çıkmak yasak değil mi? Açıldı mı sokaklar? Ben de çıkayım diye. <laughs> Eski Hollywood kadınları yok. Yeşilçam kadınları nasıl gülüyordu? Aha! Yok, yapamadım. Aha! <laughs> Aha, suyuma düştü vallahi gözlüğüm. Yazıklar olsun sana. Ay, olsun, yıkanmıştır diye. O kadar da süslenmiştim. Beni ben olarak yarattığın için sana ne kadar şükretsem az içinde azdır. Gerçekten. Bunu klipte kullanmıştım. Gördüyseniz görmüşsünüzdür aslında diye. Kıyafetim çok mu güzel? Evet. Tabii ki. Siyah üzeri beyazım, Allah'a bin şükür. Çıkı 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 çıkı.